Ayağımı parmağımı vurdum.
Babaannenin ayağına bir şey oldu anneciğim.
Tırnağımı vurdum. Of. Kapıya tırnağımı vurdum.
Ambulans gel ambulans.
Birbirine doyuyor. Değil mi anne?
Ay. Tırnağımı vurdum. Çok acıyordu.
Koş koş koş.
Tırnağımı vurdum.
Ay ay gel hadi.
Nina, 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 Nina.
Ay.
Acil servis geldi.
Ne oldu? Ay çok acıyor şu tırnağım. Kapıya vurdum.
Babaannene bakım yap hadi.
Ha?
Benim ölüm oluyor, tut tutuyor.
<laughs> Aa, hasta oldu hasta.
Ay benim kızım da vurmuş elini. Ay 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 ay.
Hayır, ne oldu mu?
Ambulanslar hasta olmaz ki.
Ay bacağım acıyor.
Bak babana bu nerede?
Ha buz mu?
Evet.
Koy o zaman ayağıma. Tamir et. Ay çok acıyor.
Atamadı ipleri bak.
İyi geldi, iyi geldi. Ne yapayım acaba, hastaneye gitsem mi?
Donde. Ben sana hediyeyi verdim.
Ha? Ne yapacaksın?
Uçakta burada bir bekliyor.
Bizi bekle diyor evet.
Bekliyorum, çok ayağım acıyor. Öf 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 öf.
Acil servis neredesin? Acil servis.
Acil servisim nerede benim? Ay.
Baksana Sare ne 66.
Ne yapmış? Tas koymuş.
Evet bizim ev damlatıyor. <laughs>
<laughs> Ay çok acıyor.
Yeni geldim onu.
Bak babana sana içinde hediyem.
Ne o, hediye mi? Aa, teşekkür ederim aşkım.
Babaannenin ayağına buz koy hadi.
Ay ayağım hasta oldu diye mi hediye getirdin bana?
Evet, hediye olmadan ben bunu yapamazdım.
Beni neyle ambulans nerede götüreceğim hastaneye?
Dedem tabii ki.
Tabii ki götüreceğim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ay bunu da, hediyemi daha.
Hadi.
Ha, nasıl gidiyoruz?
Başka hediye daha getir hadi içeriden.
Yok.
Hadi daha babana.
Heh.
Seni hastaneye götür.
Ambulansla. A, E, A. Dur öyle ters ters gidilmez ambulansla. Böyle mi gideyim?
Evet. Tabii.
Gel tutun beni. Tut, düşerim sonra ambulansla.
Babaanneyi tut. Anne arkandan <laughs> tut.
A, E, A, E, A, E.
Hayır uyuyor uyuyor.
Ha oraya pardon, dur geri geri geliyorum. A, E, A, E. Ambulansla.
Dur.
Aa. Tamam geldim hastaneye, iyileştim.
Sarin.
Bana şimdi kahve yap.
Hadi kahve yap Sare.
Dur ondan hediyeni alalım.
Tabii o da biraz karışık Sare Hanım.
Hediyeni al.
Hediyemi aldım. Ben koltuğa oturayım, bana şey getir.
Kahve getir hadi.
Kahve getir. İyileştim. Teşekkür ederim.
Bize kahve getir hadi.
Kahve içmek istiyorum. Bebek oluyoruz. Bebekle bebek oluyoruz. Ne yapalım? Günlük hayatımız işte bu.
Aynen.
Sare ile ikimizin evcilik oynuyoruz. Kahve yapıyor bana. Ambulansla hastaneye götürüyor. Hadi biraz
Olsun bunu çekiyoruz.
Ne?
isteyeceğim ben senden kahve.
Evet benim kızım neler getirmiş.
Şimdi git, isteyeceğim şimdi. Tamam mı?
Ay ilk önce bunları al.
Babaannesi.
Ay kahveme bak. Tavada geldi kahvem. Bu kahve değil ki, bu muz.
Omlet yapmış sana muzlu.
Bak burada.
Gazoz mu?
Hayır bu hatta mısın?
Hastayım. Şurup mu yoksa?
Tıp. Beğendin mi tıp?
Beğendim, çok güzel. Ellerine sağlık.
Harika olmuş.
Dördüm.
Bize çay yapar mısın?
Görüşürüz. Çay getirmedin, kahve getirmedin.
Durun önünde. Ben biliyorum anne.
Nerede kaldın?
Ambulans, ambulans neredesin?
Ambulans, ambulans.
Seni bekliyoruz. Bak ben de ayağımı vurdum. Acil servis neredesin? Bu acil servis çok uyuşuk ya.
Gelmiyor, bu acil servis gelmiyor.
Bugün pazar, dışarısı yağmur, bayağı bir yağmur yağıyor.
Tamam tamam geliyorum.
Dışarıya çıkmayı zorluyoruz kendimizi ama.
Doğdum.
Çok yağmur yağıyor.
Heh.
Bak babaanne.
Heh.
Kime? Anne bu mu soracağım?
Evet ayağıma.
Buz koyacak.
Bu da mı adı?
Evet aşkım. Babaannenin de ayağı acımış.
Ay benim de acıdı. Ay.
Tamam ben biliyorum.
Ha sen biliyorsun.
O bilmez mi?
Ha.
Biliyorum bir dakika.
2 dakika bekliyoruz seni.
Bakalım.
Ay teşekkür ederim aşkım.
Bitirdi.
Bitirdi.
Sen doktor mu olacaksın?
Hayır ben ambulans oldum.
Ha, ambulans olacak.
Ha.
Ben doktor değilim, ambulansım.
<laughs>
Tamam, tamam ambulansçım.
Onu da kabul etmem.
Ha, düzeldi düzeldi ayağım. Ambulansçım.
Ay bu buzlu.
Hani ambulansın nerede?
Ambulans nerede kaldı?
Aa,
Ben ambulansım işte.
Araban nerede?
hani ambulansı?
O da.
Ben bayılacağım şimdi. Ambulans getir.
Ay biz çok hastayız.
Ay, ay, hı.
Ay.
Ay,
Tansiyonumu ölç, tansiyonumu.
Ah, biri beni arıyor. Allah ben de merhaba.
Biri de onu arıyormuş. <laughs> Biz arıyoruz. Alo, acil servis.
Ne oldu?
Çabuk buraya gel. Babaannen çok hasta.
Ah tamam doğru. Bu. Şimdi. Orada çok. Viyo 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 viyo.
ay, ay fenalaşıyorum.
Doğru bitti.
Geldin mi?
Geldin mi?
Ne oldu babaanne sana?
Düştüm, düştüm, tansiyonum düştü.
Babaannen ayağını sıkıştırdı biliyor musun?
Ben onu oturdum.
Bak burası, burası düştü.
Öp hadi.
Ay, tamam.
Ay.
Bir tane öp, buz koy yanağına, tamam mı?
Tamam.
Bir öpücük ver.
Ben hemen
Ah, iyi geldi. Ha. Ah. Tutayım mı ben?
Evet.
Ambulans, teşekkür ederim.
Üstü.
Herhalde burada ağrıyor biraz.
Biraz da bu tarafını öp.
Bu taraf da ağrıyor.
Tamam.
Bir tane öpücük ver.
Bu neydi hatta? Buradan dedin. Ay.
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 Öpücük yaptı ama öpücük vermedi. Babaanneyi öpeceksin yanağından.
Balsın sen, balsın.
Gel şu eşofmanı düzeltelim anneciğim.
Hayır, olmadım.
Olmaz, ambulansçıyı elleme.
Değil mi? Ambulansın eşofmanları ellenmez. Dün sen ne yaptın böyle? Saçların da çok güzel.
Evet. <laughs> Dur hatta.
Biz duruyoruz.
Burada beni
Tamam, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Ben beni de bebettin ama
Tamam, görüşürüz. Hadi.
1, 2, 3, 1, 1, 1.
Bizim kahveler nerede?
<laughs>
Alo, alo.
Ben de.
Kahve getir, kahve iki tane.
Çocuk olmak ne kadar güzel ya Allah'ım.
Bir dakika, ben burada bir değil ben.
Yeter ki oyun oyna.
He.
Bak.
Her gün beni oturtturuyor, yastıklarla ev yapıyor, komşuculuk oynuyoruz.
İstersen oturma.
İstersen oturma.
Şimdi dün çizgi film izliyor.
Bunu yapıyorum.
Ben yat yere böyle yastıklarla yatak yaptım. Diyor ki yastığıma battaniyemi getir diyor.
Tamam işte.
Onlarsız olmaz.
Olmaz yatacaksa. Orada orası benim evim, burası onun evi, komşuculuk oynuyoruz. Artık başladı.
Aynen. Daha 4 yaşına doğru gidiyor.
Aynen. Hayal dünyasına girdi. Bu da nedir? Çocuğun hayal dünyasına girmesi sağlıklı bir çocuk anlamına gelir biliyorsun.
Tabii canım. Hayal kuruyor işte.
He, o hayali kurmazsa o çocuk,
Zekası ilerliyor işte.
yani zekası için çok önemli o hayal kurması.
Parmakları çalışıyor bak.
Tabii. Hem parmaklar.
Aktivite.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Ne yapalım? Bizim bugün yağmurlu olduğu için pazarımız da böyle evde geçiyor.
Ay, bilmiyorum.
Çok aşırı yağmur var şu anda.
İnşallah bir saat sonra bir çıkarız, bir turlarız ama
Market alışverişi mecburen yapacağız da.
yani yarına yemek dükkana. Bakalım.
Bakalım.
Bakalım, bakalım, bakalım. İnşallah güzel olur.
Bak babaannem.
Bizim ayağımızdaki buzlar. Buzlar eridi.
Buzlarımız da kaldı ayakta.
Buzlar eridi, eridi buzlar.
İyileşti galiba.
Acil servis buz.
Beni evime götür artık. Ambulans.
Bizi eve götür eve.
Tamam.
Ayıcığım nerede? Ayıcığım nerede?
Bir dakika için
Hadi getir.
Hani bir tane büyük ayıcık vardı ya, onu getirir misin?
sonra gidiyor.
Sonra getireceğim. Niye vermiyor? Vermiyor biliyor musun? Ayıcığı aldım. O bu benim bebeğim o.
Bu da eridi mi?
Hayır diyor.
Buzlar eridi anneciğim.
Ne oldu butlara?
Buzlar eridi.
Nerede o butlar?
Al burada.
Butlar eridi mi yoksa?
Eridi bak.
Bak burada.
Al, al. Eridi bak, bu tepeye çıktı.
Bak burada. Bunu üstüne takayım mı?
Bak anne.
Teşekkür ederim canım. Hediyen için.
Onları takalım mı?
Aa, hoş geldin.
Dur.
Hoş geldin. Oo.
Dur.
Aa.
Ambulans tandımı dediğim.
Ya ambulansını da getir.
Ambulans geldi.
Ambulanssız olmaz.
Ay, hani söylemedin?
A, I, A.
O biraz eşek sesi gibi olmuyor mu? A, i, a, i. <laughs> Spa gibi oldu.
Değil mi?
Dur bir dakika.
Durduk 2 dakika.
Durdum bir dakika zaten.
Dur.
Hep duruyoruz. Evet.
Orada durma.
Sen şunu niye alta koydun?
Orada durma evde.
Orada konuşulmaz mı?
Evet.
Burada konuşulur mu?
Durma.
Niye?
Niye konuşmayacakmışız?
Evde yatak.
Yasak mı? Biri mi uyuyor evde?
Evet. Evet. Evet.
Kim uyuyor? Sesli söyle. Kim uyuyor?
Yunus hadi teyze koyalım.
Yunus uyuyor ya. Yunus çünkü bir tane onun.
Ne?
Bizi sattı Yunus'a, gördün mü?
Görüyor musun? Nasıl koruyor? Ben uyusam ses yapar mısın?
Ah, diyor ya. Babaanne sen
Bu ne arıyor burada? Bu tas ne arıyor burada?
bizim eve
Dur bir dakika.
2 dakika hep biz durduk. 2 dakika.
Bana yiyeceğim. Bana kibra. Ben topu yaparım.
Soba mı yapacağım?
Evet. Dur bir dakika.
Sana bir arkadaş bulalım ya.
Oh, saçlarını çok güzel kokuyor.
Olur mu?
O hayır.
Niye? Arkadaş istemiyor mu?
İstemiyorum.
Neden?
Ha? Kim aldı o benim topumu? Anne!
Herkes görüyor.
Anne onu.
Anne! Anneye bağırılıyor mu aşkım?
Anne.
Sare! Sen benim ambulansımı almışsın.
O.
Ha?
Komşu.
Ben tam da değilim. Ben bunu aldım.
O ambulans.
Ha, sen ambulanssın bugün.
Acil servis, acil servis. Hani kahvelerimiz nerede?
Sonra değil tabii. Tam ona tut anne.
Dur aşkım.
Tek burada böyle bekleyeyim o zaman.
Tamam, biz seni burada bekliyoruz.
Tek buna oynuyorum.
Tamam, biz bunu oynayalım. <laughs> Tamam, onlar yasak mı?
Bunları esat.
Sen veriyorsun bana.
Ama vermeyeceğim.
Tamam, görüşürüz.
Gördünüz. Eyvah eyvah.
Acil servis, çorabım yok ayağımda.
Aa, bunlar yıkıldı.
Bana çorap bul, acil servis.
Babaannenin çorabı nerede?
Ambulans.
Ne oldu dolaplarına? Senin dolaplarına ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Ne oldular?
Bilmiyorum işte. Sen biliyor musun?
Dur bir dakika.
Hep duruyoruz. 2 dakika duruyoruz ama.
Ben bir çoraplarım.
Acil servis. Babaannenin yok çorapları. Onu bulman gerekiyor.
Çorapları kayboldu. Acil servis.
Ah, bizim durumlar böyle.
Evet.
<laughs>
Yo, yo,
Oradan öpücük ver bakayım. Acil servis, ambulans.
Ambulans, ambulans. Buraya öpücük atar mısın?
Öpücük atar mısın oraya? Annene öpücük at.
Tamam.
Hadi bana öpücük at anneciğim.
Bakın gördünüz mü?
Gördük.
İşte gidiyor.
Ha, gördük. Hadi bakalım acil servis.
Görüşürüz yap hadi.
Hadi böyle.
Gördünüz.
Hoşça kalın.
Öpücük ver.
Allah'a emanet olun de.
Hadi.
<laughs>
Hiç parmak yok.
Bay bay yap.
Bu da kitapta. Ben bu ne bu?
Görüşmek üzere.
Orada seni öpen ablalar var. Ben de sizi öpüyorum de.
Ama basılmaz ki.
Gördün mü? Neden?